Hocam kabaca aslında kıyametin büyük alametlerini de hadis-i şeriflerden bildiğimiz kadar kıyametin gerçekleşişine kadar bahsettik.
Evet.
Peki sonrasına dair bir şey sorayım. Herkes o kabrinden tekrar dirilecek. Sonra ne olacak? Kıyamet koptu, peşinden ne olacak?
Evet. Öncelikle haşir dediğimiz hadise vuku bulacak. Şunu söyleyelim öncesinde, bu diriliş ruh beden birlikte olacak. Yani bazı felsefi ekollerde, İslami felsefi ekollerde bu dirilişin sadece ruhsal bir diriliş olduğu, yeni bir bedenlenmenin söz konusu olmayacağı söylenmiş. Fakat bu ilgili ayet ve hadislerin açık ifadelerine aykırılık teşkil ettiği için asla kabul edilemez. O diriliş ruh beden birlikte yeni bir yaratılışla, yani daha doğrusu ruha yeni bir beden giydirilmesi suretiyle vuku bulacak bir diriliştir.
Yer neresi? Dünya mı?
Arz, evet, arz.
Peki mahşerin kurulacağı yerde dünya diyebiliyor muyuz bundan?
Evet, evet. Tabii ki o dünya bu dünya değil. Ayet-i kerimeyi hatırlayalım. İbrahim kırk sekiz, yeryüzü başka bir yeryüzü olacak. Gökler de başka bir gökler olacak.
Evet.
Ayet-i kerime ifadesi aynen böyle. يَوْمَ تُبَدَّلُ الْاَرْضُ غَيْرَ الْاَرْضِ وَالسَّمَاوَاتِ. Gökler de yer de başka bir mahiyet alacak yani. Dolayısıyla bu diriliş
Ruh ve beden ne olacak dediniz.
birlikte olacak ve bir haşr dediğimiz şey, yani büyükçe bir alan, bütün insanlık tarihi boyunca yaratılmış ve bundan sonra yaratılacak, dünyaya gelecek olan bütün insanları alacak genişlikte, vüsatte, kapasitede, sonsuz büyüklükte diyebileceğimiz bir alanda bütün insanlık dirilecek, doğrulacak ve bekleyecek.
Ben araya girdim. Sonra hocam?
O bekleyişi çok dehşetli olarak tavsif ediyor ayet-i kerimeler ve hadisler.
Nasıl?
Özellikle hadislerde o beklemenin güneşin insan mesafesine çok yaklaştığı bir durum o ve kafalarda beyinlerin kaynamakta olduğu, beyinleri kaynatan sıcaktan öyle bir hal.
Şey midir İmam-ı Gazali'nin hani insanlar günahları nispetinde terlerler, diz kapaklarına, dirseklerine, kulak memelerine kadar ve hatta şu iş bir bitse de cehenneme gitmeye de razıyız dedikleri zaman bu zaman.
Evet, evet, evet. Tabii. Evet. Bu zaman. Bu mahşer meydanı ve haşir hali, bekleme hali bu.
Mahşer meydanı.
İş.
Bir ara soru, özür dilerim. Şeytan ne oldu bu arada? Şeytan da kıyametle beraber o da vazifesi bitiyor, ölüyor mu?
Şeytan
Yoksa hala devam eden bir vazifesi var mı?
sadece insan değil, cinler ve bir kısım melekler de kıyametin kopmasıyla birlikte ölecek ve bir kısmı yeniden diriltilecek, hesap verecek olanlar. Bunların başında insanlar ve cinler geliyor. Şeytan da cinlerdendi malum. Dolayısıyla o da diriltilecek ve o da yaptığı işlerin hesabını verecek. O çileli, sıkıntılı bekleyiş anı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin şefaat-i uzma dediğimiz ya da şefaat-i kübra dediğimiz kendisine tanınmış bir ayrıcalığı kullanmasıyla sona erecek.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki, benden önceki peygamberlere verilmeyen beş şey bana verildi. Onlardan birincisi, yeryüzü bana temizleyici ve mescit kılındı buyurmuş Efendimiz. Yani toprakla teyemmüm ederiz. Namaz vakti geldiğinde özel bir mekan aramayız. Temiz olması kaydıyla her yerde namaz kılarız. İkincisi, ganimetler bana helal kılındı buyurmuş Efendimiz. Üçüncüsü, ben düşmanlarımın gönlüne bir aylık yoldan korku salarım buyurmuş. Dördüncüsü, bana şefaat-i uzma hakkı verildi buyurmuş Efendimiz. Ve beşincisi, benden önceki peygamberler sadece kendi kavimlerine gönderilmişti. Ben bütün insanlığa gönderildim. İşte o şefaat-i uzma budur. O sıkıntılı bekleyişte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Cenab-ı Hakk'a özel bir niyazıyla, ilticasıyla o dehşetli ve sıkıntılı bekleme halinin bitirilip hesap safhasına geçilmesi olacak.
Peki bu hani arşın gölgesi altında gölgelenecek yedi sınıf insan hadis-i şerifi bu vakti mi anlat?
Evet, budur. O budur.
O vakitte bir yerde oturacak böyle arşın gölgesinde,
O gölgede gölgelenecek. Buradaki umumi sıkıntıdan istisna tutulan insanlar var. Bu insanlar o dehşetli, hararetli anda bir kısmı Havz-ı Kevser'in başında serinleyecek. O Kevser içeceğinden içerek o dehşetli, sıkıntılı hararet anını atacak. Bir kısım insanlar da işte bu arşın gölgesi dediğimiz şeyde gölgelenerek o dehşet anını, o bekleme süresini o rahatlık ve selamet için.
sonra
Evet, sonra hesap anı. Yani mahkeme-i kübra ve hesap anı.
tabii hesap var, hesapsız.
Allah hepimize yardım etsin orada. O annenin evladından, evladın annesinden kaçtığı bir andır. İnsanların gizli hiçbir şeyinin kalmadığı, her şeylerinin ortaya döküldüğü bir andır. Kendilerine amel defterleri verilip de ikra kitabek dendiğinde, al kitabını, defterini oku dendiğinde insan bakacak ve eyvahlar olsun diyecek. Büyük küçük hiçbir şey bırakmamış bu defterde hepsi var. Hayatımda ne yaptıysam, pek çoğunu unuttuğum hatta ne varsa hepsini burada görüyorum diyecek ki o Cenab-ı Hakk'ın her şeyi bir belgeyle, bir delille yaptığının işaretlerinden, delaletlerinden birisidir. لِيَهْلِكَ مَنْ هَلَكَ عَنْ بَيِّنَ ve yahya men hayye an beyyine. Cenab-ı Hak delilsiz, dayanaksız, gerekçesiz bir şey yapmıyor.
Peki o gördüğünü insanlar sadece kendileri mi okuyacak yoksa başkaları da görecek mi?
O mahkeme-i kübra anında zaten insanların başkalarıyla ilgili kusurları, günahları, hakkı, hukuku, tecavüzü vesaire ne varsa bütün ilgili taraflar orada olacak zaten. Dolayısıyla insanların başkalarının bilmesini istemediği neleri varsa orada o mahkeme-i kübra anında başkalarının görmesine gerek yok. Cenab-ı Hakk'ın bunu insanın yüzüne vurması mahcubiyet olarak yeter zaten.
Biz hep insanlara karşı mahcup olacağımızı düşünürüz o anda. Ama asıl mahcubiyet Cenab-ı Hakk'a karşı duyacağımız.
Bunu biz hep şöyle zannederiz. Herkes kendi derdine düştüğü için bir başkasını tanımayacak.
Hayır, başkasının hakkına girmiştir. O benden hakkını almasın diye kaçacak yani. Bu mahkeme-i kübra bittikten sonra bütün insanlar Sırat Köprüsü dediğimiz bir köprüye gidecek. O köprü cehennem üzerine kurulmuş bir köprüdür. Ve hadis-i şeriflerde onun kıldan ince, kılıçtan keskin olduğu ifade edilir.
Bu da çok önemli.
Çok önemli bir şey.
Sembolik bir anlatım mı?
Evet.
Ne demek bu? Buna dair alimlerimiz ne demek?
Şimdi bu köprüyü böyle tavsif etmiş Efendimiz. Fakat bu üzerinden geçecek olan herkesin böyle kıldan ince bir güzergahta yürümek ne kadar zordur, ne kadar çetindir. O zorluğu tadacağı anlamına gelmiyor. Çünkü insan bu dünyadaki amellerine göre cenneti hak etmişse o köprüden şimşek hızıyla geçecek olanlar var mesela. Veya o köprüden bir süvarinin hızıyla geçecek olanlar var, rüzgar hızıyla geçecek olanlar var, bir de sürünerek geçecek olanlar var. O köprüden herkes geçecek.
Geçemeyenler direkt düşecek cehenneme.
Geçemeyenler aşağı düşecek. İşte Kur'an-ı Kerim'de herkesin cehenneme uğrayacağını ifade eden ayet aslında bunu anlatıyor. Bütün insanlar oraya uğrayacak diyor ayet-i kerime. İşte bu ne demek? Bütün insanlar cehenneme gidecek değil. Cehennemin üzerine kurulmuş olan o köprüden geçecek demek. Herkes amellerine göre bir hızla, cennetlikler için tabii.
Hani kurbanlıklarımız orada binek olacak filan derler. Bu bir,
Evet, bu da sembolik bir şeydir. Sembolik bir anlatımdır. Yani o bize Sırat Köprüsü'nü rahatlıkla geçmemizi temin eden amellerden birisi olarak ifade edilir.
hani şöyle büyüyecek bir tosun keselim de hepimizi taşısın, böyle bir şey yok yani.
Tosunun üstüne binip de oradan aheste geçeceğiz anlamına gelmiyor.
Geçmek yok.
Evet.
Diyelim bir insan günahkardı. Defteri kendisine verilip de hadi kitabını oku dedikleri vakit.
Evet.
Orada tövbe ettiği günahları da görecek mi?
Hayır. O tevbe ettiği günahlar silinir. Bir kul tevbe etmişse, tevbesi kabul edilmişse artık ondan sorumlu olmaz, o defterden de silinir. Onun için tevbe ve istiğfar çok önemlidir. Bahsi gelmişken burada bir parantez açalım müsaade ederseniz.
Buyurun. Ya Rabbi ez peşimanım diyelim.
Biz Müslümanlar için o mahcubiyeti, o korkunç, o büyük mahcubiyeti yaşamamamız adına Cenab-ı Hak o kadar çok fırsatlar sunmuş ki bize. Beş vakit namaz kendi aralarında işlediğimiz günaha otomatik olarak kefarettir. Cuma namazları bir hafta evvel cumadan ikinci cumaya kadar işlediğimiz günahlara kefarettir. Ramazan öbür Ramazan'dan beri işlediğimiz günahlara kefarettir. Hac ömür boyunca işlenmiş günahlara kefarettir. Bakın Cenab-ı Hak hatta insanın, müminin başına gelen bir sıkıntı, yaşadığı bir hastalık, düçar olduğu bir maddi ya da manevi problem, bütün bunları da günahlarına kefaret sayıyor.
Cenab-ı Hak müminlerin dostudur. Allahu veliyyüllezine amenu yuhricukum minez-zulumati ilen nur. Allah müminlerin dostudur. Onları karanlıklardan aydınlıklara çıkarır. İşte bu dostluğun tecelli ettiği yerlerden biri de burasıdır. Bizim günahlarımızı hasbel beşer, kul beşer olmamız dolayısıyla içine düştüğümüz ve sık sık düştüğümüz bu günah işleme hatasını Cenab-ı Hak her vesileyle adeta bahane gözeterek affediyor. İşte mümin olmanın ve iman etmenin önemi, ehemmiyeti burada da karşımıza çıkıyor.
Peki sırattan geçildi ya da düşüldü, Allah muhafaza.
Evet. Amin.
Sonra herkes varacağı yere vardı. Cennetlikler cennette, cehennemlikler cehennemde.
Bu ila nihaye böyle değil tabii. Çünkü mümin olup da tevbesiz ölmüş veya bağışlanmamış veya şefaate maruz kalmamış insanlar olur. Allah korusun. Dolayısıyla onlar günahları ölçüsünce cehennemde bir azap görecekler. Bu azap inkarcıların gördüğü azap şiddetinde bir azap değildir. Onu hemen söyleyelim. Cehennem katman katmandır Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle. Katman katmandır. En dipte azap göreceklerin azabının şiddeti ve mahiyetiyle en yukarıdakilerinki bir değildir. Günahkar müminler kendi günahlarından temizlenecek miktarda orada azap gördükten sonra tekrar cennete intikal edecekler.
Hocam aslında şöyle yapsak güzel olacak. Hani kıyametten sonraki safhayı biraz daha detaylı bir şekilde bir başka programda konuşmak lazım.
İnşallah, inşallah.